Evet, bugünkü soframa hoş geldiniz. Tane tane lokum gibi etim var. İlk önce koyunlarımı mühürlüyorum. Arkasına bu, bunlar yalnız koyun e, ve dana etleri, ikisi de kemikli. Bunları ilk önce ocağımda güzelce her tarafından gördüğünüz gibi mühürlüyorum. Hepsini böyle teker teker mühürledikten sonra yan tarafına e, ayarladığım düdüklü tenceremin içine teker teker koyacağım. Azıcık gördünüz yani bir bardak yaklaşık su koyuyorum içine. Ee, o orada pişmeye zaten yani tam sıcağını alması için yan tarafı hazırladım onu. Etlerimi mühürledikten sonra güzelce e, hepsini koyup e, yaklaşık yirmi veya yirmi beş dakika boyunca pişireceğim. Yalnız su, azıcık karabiber ve tuz koydum. Başka gerçekten de hiçbir şeye gerek yok. Harika oluyor. Yani yirmi beş dakika sonra şu etin şu ete bir bakın. Yani dağılıyor resmen. Çatalla alamıyorum bile, dağılıyor yani o kadar güzel oldu ki e, inanamazsınız. Çok böyle tam yerinde çok güzel pişmiş bir et. Yanına da e, hafif e, zeytinyağlı olan güzel yemek yaptım. Afiyet olsun.